Merhabalar sayın takipçilerim. Bağ evinden hepinize selamlar, sevgiler. Lahana sarması yapacağım. Şöyle lahana toplayalım birlikte. Çıtır çıtır. Güzelliğe bakın. Çıtır çıtır. Harika lahana saracağız. Şöyle çıtır çıtır bahçemden lahana. Şuradan biraz maydanoz alayım. Sarmanın içerisine. Maydanozum da yeniden dikilmesi gerekiyor. Tohumun alıp yeniden tekrar dikeceğim. Biz bunu tüketirken diğeri büyümeye başlayacak. Ben bunu bıçakla kestiğim için bıçakla biçegin alıyorum arkadaşlar. Tekrar altından taze taze geliyor. Böyle şimdilik acele olduğu için elimle topluyorum. Evet arkadaşlar, maydanozlarımı da şöyle tiril tiril topladım taze taze. Evet arkadaşlar, lahanamı topladım. Şimdi burada güzelce iki baş soğanımı, orta boy soğanımı, bir su, e, çay bardağı sıvı yağ ilavesi yaptım. Zeytinyağı, sıvı yağ, hangisini tercih ederseniz. Soğanımı kavuruyorum. Şöyle üç diş sarımsak. Sarımsaklarımı da küçük küçük doğrayacağım. Soğanla birlikte biraz soteleyeceğim. Soğanım, sarımsağım biraz sotelendikten sonra salçasını ilave edeceğim. Böyle bir yemek kaşığı salça ilavesi yaptım. Salçamın da kokusu çıkana kadar kavuracağım. Bağ evinde sarmamı saracağım. Giderken hazır sarmayı İstanbul'a götüreceğim. İstanbul'da pişireceğim arkadaşlar. Böylece bana kolaylık olacak. Şöyle salçamın kokusu çıkana kadar iyice kavuracağım. Şöyle acı biber doğrayacağım içerisine. Şöyle küçük küçük acı biberleri de doğruyorum. Lezzet verecek. Ey fena acı ha. Burada koli koydum. Küçük tüpün üzerine. Rüzgardan sönmesin diye. Bahçede yapıyorum. Böyle karıştırdıktan sonra böyle pirinç, bulgur, çok az bir şey bulgur koydum. Hepsini yıkadıktan sonra ilave ediyorum. Şöyle tuzunu ilave ediyorum.
Hmm.
Çok mu oldu? Değil değil. Sana öyle geliyor. Şöyle maydanozunu ilave ediyorum. Şöyle bir bardak da su ilavesi yapacağım. Şöyle pul biber ilavesi yapıyorum.
Böyle birazcık da karabiber. Bir su ilavesini yaptıktan sonra istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Kuru nane de ilave edebilirsiniz. Kimyon, yeni bahar gibi sevdiğiniz baharatlar varsa ilave edebilirsiniz. Benim bu aralar biraz midem rahatsız. Fazla baharat ilavesi yapmayacağım. Evet arkadaşlar. Sarmam biraz kısık ateşte suyunu çekene kadar e, iç harcım pişecek. Daha sonra sarmaya geçelim. Evet arkadaşlar, sarmamı sarmaya başladım. Lahanamı şöyle çok fazla değil, beş dakika haşladıktan sonra hemen direkt soğuk suyun içerisine aldım. Soğuk suyun içerisine alırsak lahanalarımız yemyeşil kalır. Şöyle şu saplarını, damarlarını çıkarıyorum. Şöyle küçük küçük parçalar yapıyorum. Böyle iç harcını koyacağım şimdi. Lahanalarımı bu şekil saracağım. Şöyle iki tanesini yan yana koyabilirsiniz. Ya, e, bir kısmını daha koyarsınız. Ben eve götüreceğim için şöyle buzdolabı poşetine e, yaptı, sardıklarımı koyuyorum. Eve gidince hemen pişireceğim. Bağ evinde sarıyorum sarmamı. Şöyle bu şekilde sarmalarımı saracağım. Ben hepsini bu şekilde sarmaya devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı önemli rica ediyorum. Kanalıma abone olursanız, desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sarmamı pişirirken görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar, bağ evinden geldim. Şöyle sarmamı da bağ evinde sardım. Şimdi e, pişirelim. Sarmanızı bu şekilde yaparsanız gerçekten çok lezzetli oluyor. Öncelikle sar, e, lahananın saplarını tencerenin dibine serdim. Şöyle bir baş soğanı şöyle yuvarlak yuvarlak olacak şekilde tencerenin alt kısmına yerleştireceğim. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Bu şekilde hiç denemediyseniz bir sefer deneyin.
Soğanlar inanılmaz lezzet verecek sarmamıza. Şöyle parça etleri, kemikli etleri tencerenin dibine yerleştiriyorum. Şöyle sarmalarımı tencereme düzgün bir şekilde yerleştireceğim. Aradaki boşluklara da sarmamızı yerleştirelim. Tamamen tencere dolana kadar sarmamı yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sarmamı dizdim. Şöyle üzerine bir miktar tuzunu veriyorum. Şöyle sarmamın üzerini geçecek kadar e, su gözükecek. Şöyle sarmanın kenarında su gözükmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu şekil suyunu da ayarladım. Şimdi üzerine bir kapak kapatacağım. Üzerine şöyle bir kap, e, tabak kapatıyorum. Sarmamı pişmeye götürüyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte sarmamız pişene kadar, etler içinde yumuşayana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, sarmam pişti. Gerçekten lokum gibi oldu. Etleri falan harika pişmiş. Gerçekten muhteşem kokuyor. Umarım sizler de beğenir, denersiniz. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Evet arkadaşlar, sarmam servise hazır. Lokum gibi karalahana sarması. Şöyle etleri de sarmanın altında lokum gibi pişti. Şöyle kemiklerden ayrılıyor. Görüyorsunuz. Çok nefis. Umarım sizler de beğenir denersiniz. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.